Şuraya yapayım mı?
Lütfen firmaların yanlış olduğunu
Şuraya işaretler içeride.
Yedi fotokopi çektim. Biri üstteki şeyde kaldı demek ki.
Biz sadece burada hocam firmaları açıklayacağız.
Tabloda kaldı.
Teklif mektuplarında eksiklikleri var mı? Yanlış yazılanlar var mı?
Onları şöyle yazalım.
Geçici teminatında bir eksikliği var mı? Onu kontrol edeceğiz. Ben okuyacağım. Şebnem Hanım metin devrinden takip edeceğim zaten.
Şu mektuptaki o tarih
Hı.
O
E, kısmını.
hata olursa ne olur? Ne olur?
Yok, onunla ilgili bir hüküm yok. Herhangi bir şey.
banka değil önce. Hatalı derken?
Kip numarası.
Teklif mektubunda e, hani bir tane firmanın
Kip numarası doğruysa mesele yok.
Ha, onu konuştuk biz şeyle.
Kip numarasında e, tarihi iki bin on iki yazdı aslında.
okey. Yok zaten
Arabası iyiydi ama.
Kip numarası aynı doğru olacak.
Ha, çift numara.
Kip numarası.
Başlatmıyorum.
Evet.
Yakın. Yakın gözlüğü getirmedik.
Bulalım onu. Ben size kontrol
Önemli, önemli değil. Yani şey, uzaktan, uzaktan biraz zorlanıyorlar.
Benim de yakın gerçi ama dikkatli buluruz. Yaklaşık maliyeti en sonunda açıklayacağız zaten hocam. Firmadan. Kesinlikle. Evet, çağırabiliriz. Firmaları.
firma temsilcileri.
Biz onları nereye alıyoruz? Oraya. Onlar sadece izleyecekler.
Biraz daha basit şu an.
Devam ediyor, ben şimdi çekeceğim. Yok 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 yok, hiç merak etme sen. Sen merak etme, ben soracağım, ben sana bugün geleceğim zaten. Tamam mı?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Turizm Fakültesi adına böyle bir ihalemiz var.
Hayırlı olsun.
Bizim yani kurum olarak beklentimiz hep böyle, hep böyle diyoruz ya, en az parayla en kalitelisini almak. Devlet işi olunca böyle böyle bir düşünce, böyle bir psikoloji kendiliğinden oluşuyor. Arkadaşlarım çağ- çağırabilir miyim?
Ben de basamıyorum. Basayım.
Evet, buyurun.
on dokuz Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi İçin seksen beş kalem mobilya ve tefrişat malzemesi alım ihalemize sekiz firma katılmışlardır. Şu ana kadar verdikleri doküman dosyaları önümüzde. İsterseniz sırasına göre sıralayalım. Birinci sıradaki Caner Medikal Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. İkinci sırada Ali Sağlam, Sağlam Çelik Eşya. Üçüncü sırada Dema Eğitim Araçları Mobilya Dekorasyon. Dördüncü sırada Özgürler Petrol Taşıma. Beşinci sırada Kenan Çavuş Ofis Store. Altıncı sırada Onur Mobilya. Yedinci sırada Asya Orman Ürünleri. Sekizinci sırada Ünal Soğancı, Soğancılar. Şunu vereyim. Katılımla ilgili sekiz firmanın katıldığına dair. Öncelik sırasına göre birinci firmamız Caner Medikal. İhale dokümanına uygun, zarfı uygun.
Açalım.
Tebligat adresi, iş ortaklığı beyannamesi, Vakıflar Bankası'ndan almış olduğu vergi kimlik numaraları, I B A N numaraları, doküman aldığına dair belgesi, oda sicil kayıt sureti, imza sürküleri, sicil gazetesi örneği, sicil gazetesi örneğinin devamı, geçici teminatı, birim fiyat teklif mektubu ve cetveli, Sanayi Sicil Odası'ndan almış olduğu sicil belgesi.
Nereden katılıyor bu firma?
Efendim?
Ner- Nereden katılıyor firma? Samsun'dan mı?
Ankara firması hocam.
Ankara.
Çankaya Ankara. Tedarikçi olduğuna dair belgesi, iş bitirme belgesi, teknik şartnameye cevapları, teknik şartnameye cevaplarını vermişler.
Ankara'da.
Servis istasyonları ile ilgili gösteri listesini sunmuşlar. Bunlarla ilgili birim fiyat teklif cetvelini okuyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada seksen beş kalem malzeme var. Kısım kısım aslında okumak istiyordum ama birinci kısım için burada herhalde bir ayrım yapmamışlar. altmış kalem malzeme için toplam kaleme verilen, altmış kalem için verilen yüz kırk üç bin üç yüz doksan lira.
O birinci kısmın toplamı tabii.
yüz kırk üç bin üç yüz doksan lira. Caner Medikal.
Kaç kaleme girmiş başkanım?
altmış kalem.
Hayır yok, kalem olarak değil,
Sadece birinci kısım.
Birinci kısım.
kısım olarak. Efendim?
Birinci kısım. Birinci kısım için altmış kalem.
Tamam, teşekkür ederim.
İhale konusu işin ek cetvelde yer alan her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç yüz kırk üç bin üç yüz doksan T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor Caner Medikal. Geçici teminatını okuyorum. Geçerlilik tarihi on beş sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. dört bin üç yüz elli T L. dört yetiyor. İkinci firmamız Sağlam Çelik Eşya. İhale dokümanı uygun, zarfı. Birim fiyat teklif mektubu. Geçici teminatı. İş bitirme belgesi olarak koyulmuş. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden almış olduğu kimlik bilgilerini. Oda kayıt belgesi, imza beyannamesi, Ticaret Sicil Gazetesi eksik, bazı evrakları eksik, birim fiyat teklif mektubunu okuyorum. Üçüncü kısım için teklif vermişler. Toplamda yirmi dört bin dört yüz elli bir lira. yirmi dört bin dört yüz elli bir lira. İki, e, yirmi dört bin dört yüz elli bir lira T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor. Ancak Ticaret Sicil Gazetesi ve diğer evrakları eksik. Değil mi?
Hı hı.
Bunun için ihale dışı kalıyor bu firmamız. Üçüncü firmamız Dema Eğitim Araçları, Mobilya Dekorasyon, zarfı usulüne uygun.
Nere, nere firmasıymış yani?
Efendim?
Samsun.
Neresi arkadaşlar? Samsun.
Samsun. Sağlam Çelik Eşya Samsun diyor.
Sağ olun.
Sağlam Çelik Eşya Samsun diyor.
Samsun, evet Samsun. Dema da Samsun hocam. E-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, Ticaret Sicil Gazetesi'nden almış olduğu faaliyet belgesi, sicil gazetesi örneği, imza sürküleri, birim fiyat teklif mektubu, yerli malı olduğuna dair de, e, belgeleri, sanayi sicil belgesi, kapasite raporları, imalat yeterlilik belgeleri, iş bitirme belgeleri, geçici teminatları. Birim fiyat cetveli.
Gel abi.
Birinci kısım için teklif edilen bedel yüz beş bin altı yüz seksen yedi lira. Birinci kısım için yüz beş bin altı yüz seksen yedi lira. İkinci kısım için otuz altı bin yüz elli lira. otuz altı bin yüz elli lira. Üçüncü kısım için Üçüncü kısım için üç yüz elli bin altı yüz on üç lira. üç yüz elli bin altı yüz on üç lira. Pardon. Pardon. Üçüncü kısım için yüz yirmi üç bin dokuz yüz on lira. yüz yirmi üç bin dokuz yüz on lira. Toplam, genel toplam üç yüz elli bin altı yüz on üç lira.
Genel toplam ne kadar mı?
Genel.
Tekrar okuyalım isterseniz arkadaşlar.
Şeyden başlayalım yani.
Birinci kısım yüz beş bin altı yüz seksen yedi lira.
Birinci kısımdan başlayalım.
İkinci kısım otuz altı bin yüz elli lira. Üçüncü kısım yirmi altı bin altı yüz doksan sekiz lira. Dördüncü kısım elli sekiz bin yüz altmış sekiz lira. Beşinci kısım yüz yirmi üç bin dokuz yüz on lira. Toplamda üç yüz elli bin altı yüz on üç lira. Toplamda üç yüz elli bin altı yüz on üç lira. Birim fiyat teklif mektubunda ihale konusu işin tamamını her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç üç yüz elli bin altı yüz on üç T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı on iki bin altı yüz elli T L. on iki bin altı yüz elli T L otuz sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. Dördüncü firmamız Özgürler Petrol Taşımacılık Mobilya.
Nereden katılıyor? Nereye gidiyorsun?
Erzurum'dan katılıyor bunlar. Erzurum. Kataloglarını şöyle verelim isterseniz. Katalogları, adres beyanları ve imzayla indirmiş olduklarına dair belgeleri, geçici teminatları, birim fiyat teklif mektupları, İş ortaklığı beyannamesi, ticaret sicil gazetesi örneği, imza sürküleri, faaliyet yetki belgeleri, oda sicil kayıt sureti, ceza bildirim belgesi, imza beyannamelerini de yine eklemişler. Yerli istekli olduğuna dair belgeleri, iş deneyim belgesi, bitirme, iş bitirme yani. Maliye Bakanlığı Vergi Denetim Kontrol Kurulu'ndan almış oldukları büro mobilyalarına ait. Yetkili satıcı olduğuna dair belgeleri, yetki belgeleri. Birim fiyat teklif cetvelinde birinci kısım için fiyat vermemişler. İkinci kısım için yirmi altı bin dört yüz altmış beş lira. Üçüncü kısım için yirmi yedi bin beş yüz otuz yedi lira. Dördüncü kısım için elli sekiz bin iki yüz doksan beş lira. Birinci, işi ikinci, üçüncü, dördüncü kısımlar için genel toplam yüz on iki bin iki yüz doksan yedi lira. yüz on iki bin iki yüz doksan yedi lira. İhale konusu işin tamamını her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyatı üzerinden katma değer vergisi hariç yüz on iki bin iki yüz doksan yedi lira bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı toplamda üç bin üç yüz yetmiş lira. Tüm. Beşinci firmamız Ofis Kare. Daha uygun. Samsun firması. Kataloğu. E-imza ile indirmiş olduğuna dair belgesi, oda kayıt belgesi, imza beyannamesi, birim fiyat cetveli, birim fiyat cetveli, birim fiyat teklif mektubu, geçici teminatı, vekaletnamesi, imza beyannamesi, sicil gazetesi, yetkili olduğuna dair belgesi, tüketici korunmasına dair Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndan almış olduğu belgesi, hizmet yeterlilik belgesi, iş deneyimi, iş bitirmesi, iş bitirme belgeleri. Birim fiyat teklif mektubu, cetveli. Birinci kısım için vermemişler. İkinci kısım için vermemişler. Üçüncü kısım için vermemişler. Dördüncü kısım için. Dördüncü kısmın toplamı kırk dört bin beş yüz otuz sekiz lira. kırk dört bin beş yüz otuz sekiz lira. Beşinci kısım için de vermemişler.
İhale konusu işin ek cetvelde yer alan kısmını her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç kırk dört bin beş yüz otuz sekiz T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı bin dört yüz T L on üç sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. Altıncı firmamız Onur Mobilya, Ankara firması. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatı, Ankara Mobilyacılar Odası'na, e, üye olduğunu gösterir belgesi, imza beyannamesi, vekaletnamesi, imza beyannameleri, iş bitirme belgeleri, kapasite raporları, meslek kuruluşlarından almış oldukları, Sanayi Ticaret Bakanlığı'ndan almış olduğu Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü'nün garanti belgeleri, dökü-, e, katalogları, katalogları. Evet, birinci kısım için birinci kısım için teklif edilen bedel yüz kırk iki bin yedi yüz otuz beş lira. yüz kırk iki bin yedi yüz otuz beş lira. İkinci kısım için kırk dört bin sekiz yüz on beş lira. kırk dört bin sekiz yüz on beş lira. Genel toplam tutar, diğer kalemleri vermemişler. yüz seksen yedi bin beş yüz elli lira. yüz seksen yedi bin beş yüz elli lira. İhale konusu işi ek cetvelde yer alan kısımların her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç yüz seksen yedi bin beş yüz elli T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyor. altı bin T L geçici teminatı, geçerli tarihi on beş sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. Yedinci firmamız Asya Orman Ürünleri. Asya Orman Ürünleri usulüne uygun. Samsun firması. Katalogları. Kataloglar.
E-imza ile indirmiş olduklarına dair belgeleri, kayıt sureti faaliyet belgesi, sicil gazetesi örneği, imza sürküsü, vekaletnamesi, vekaletnameleri, imza beyannameleri, birim fiyat teklif mektupları, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetvelleri, geçici teminatı, iş bitirme belgesi, büro terminden almış olduğu yetki belgesi. Birinci kısım için teklif edilen bedel doksan dört bin yüz altmış beş lira. doksan dört bin yüz altmış beş T L. İkinci kısım için teklif edilen bedel otuz bin üç yüz altmış beş T L. Üçüncü kısım için yirmi dört bin yetmiş beş lira. Dördüncü kısım için otuz sekiz bin dört yüz otuz beş lira. Beşinci kısım için yüz yedi bin yedi yüz elli lira. Genel toplam tutar iki yüz doksan dört bin yedi yüz doksan lira. iki yüz doksan dört bin yedi yüz doksan lira. İhale konusu işin her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç iki yüz doksan dört bin yedi yüz doksan T L bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz. Geçici teminatı otuz sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. on iki bin T L. on iki bin T L. Evet, sekizinci firmamız Ünal Soğancı, Soğancılar Otopetrol, Samsun firması usulüne uygun arkadaşlar. Katalogları, katalog, yine katalogları, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, geçici teminatı, ticaret, ticaret ve sanayi odasından almış olduğu faaliyet belgesi, e, satış sonrası hizmet vermeye yetkili olduğuna dair Tosuncuoğullarından almış olduğu yetki belgesi, T S belgesi, T S belgesi, T S belgesi. T S belgelerinin genelini isterseniz şöyle toparlayalım. Hizmet yeterlilik belgesi, Tosunoğulları'ndan almış oldukları. Yine onun devamı İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi, e, Sistemi belgesi, I S O T S belgesi yani. I S O e, T S belgesinin devamı, Tosunoğulları'nın almış oldukları, onların adına girdikleri için. Yerli malı belgesi, iş bitirme belgesi, sicil gazetesi örneği, sicil gazetesi örneği, sicil gazetesi örneği, imza sürküsü, nüfus cüzdanı sureti, fotokopisi, yine vekalet verenin herhalde fotokopisi, döküman aldığına dair belgesi, Bürosan mobilyalarından almış oldukları kendi adına teklif vermeye yetkili olduğuna dair belgeleri, model ve menşeine ait bel-, e, şeylerin, ürünlerin adları, garanti belgesi, hizmet yeterlilik belgesi, T S belgeleri, yine T S belgeleri sanırım, evet T S belgeleri, şartname bedeli, birim fiyat teklif cetveli. Birinci kısım için verilen yüz sekiz bin dört yüz otuz iki lira. yüz sekiz bin dört yüz otuz iki lira. İkinci kısım için verilen bedel toplanılmamış. Üçüncü kısım için verilen bedel yirmi sekiz bin yüz doksan lira elli kuruş. Dördüncü kısım için teklif edilen bedel kırk dört bin iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Genel toplam tutarı alt kısma yazılmamış. Genel toplam tutar olarak ihale konusu işin ek cetvelde yer alan kısımlarının her bir iş kalemi için teklif ettiğimiz birim fiyat üzerinden katma değer vergisi hariç iki yüz on bin sıfır doksan iki lira bedel karşılığında yerine getireceğimizi kabul ve taahhüt ederiz diyorum. Ancak maalesef ihale dışı bu firmamız.
Neden? Neden?
Birim fiyat cetvelindeki eksiklikler nedeniyle dipnotları da okursanız
Sadece ikinci kısım toplanmamasıyla alakalı.
genel toplam tutarımız da alt kısma yazılmamış.
Sonuçta ön kısma yazılması da yeterlidir.
Yok, birim fiyat cetveli eksiksiz ve tam olmalı.
Yani çok önemli bir konu değil bence.
Önemli bir konu.
Bunu kurulda görüşmeniz gerekiyor.
Şimdi biz tabii ki <clears throat> biz bunu e, tabii ki değerlendireceğiz.
Yani buradaki yani bir aylık mücadelede rakamın toplanmaması hiçbir mantık yok.
Bunu değerlendireceğiz yalnız. Şimdi tabii ki ama dipnotları okursanız dipnot e, bununla ilgili K İ B kararları var.
Sonuçta rakamların hepsi yazılmış beyefendi oraya. Ama yok yok, ön tarafta da ön tarafta rakamın toplamı var orada.
Kamu ihale Bununla ilgili eğer kamu ihale tebliğine bakarsanız bununla ilgili gerekli açıklamalar var. Bununla da ilgili size bu kanunla ilgili karar verirken zaten tabii ki biz bunu tekrar değerlendireceğiz ikinci oturumda. Yani bununla ilgili biz de e, sizin yönetmeliklere bakacağız, değerlendireceğiz ama ilk görünümdeki şeydeki teklifiniz şu anda geçersiz gözüküyor.
Başkanım, yaklaşık maliyetlerini kalem kalem.
Geçici teminatımız, yine onu da okuyalım arkadaşım, geçici teminatını. otuz sıfır dokuz iki bin on üç tarihine kadar geçerli. dokuz bin T L. Ee, evet, bununla ilgili son şeyimizi okuduk. Şu yaklaşık maliyetler için şu şeyi alabilir miyim? Evet, kısım kısım isterseniz ben okuyayım.
Tabii.
Birinci kısım için öngörmüş olduğumuz yaklaşık maliyetimiz yüz seksen iki bin dört yüz yirmi sekiz lira iki kuruş. İkinci kısım için öngörmüş olduğumuz yaklaşık maliyetimiz elli bir bin altı yüz kırk beş lira yirmi beş kuruş. Üçüncü kısım için öngörmüş olduğumuz yaklaşık maliyetimiz elli üç bin dokuz yüz sekiz lira elli kuruş. Dördüncü kısım için öngörmüş olduğumuz yaklaşık maliyetimiz altmış bin beş yüz yirmi altı lira otuz üç kuruş. Beşinci kısım için öngörmüş olduğumuz yaklaşık maliyetimiz yüz otuz bir bin altı yüz seksen dört lira elli kuruş. Genel toplam tutarımız beş kalem için dört yüz seksen bin yüz doksan iki lira altmış kuruş.
dört yüz seksen bir.
dört yüz seksen bin yüz doksan iki lira altmış kuruş.
Teşekkür ederim.
İhalemize katıldığınız için bizler teşekkür ederiz. Başkanım isterseniz size gerekli açıklamaları yapsınlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
İhale kararınızı biz değerlendirdikten sonra size yazılı olarak tabii tekrar
Teşekkür ederiz efendim. İyi çalışmalar.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne yapacağız ya?